Efendim merhabalar. İsimler iki. Artık bir seti bitirdik. Diğer sete geldik. Bu sette de bir başlangıç yapıyoruz. Haydi bismillah diyelim, isimler iki ile başlayalım. İlk kelimemiz recognition kelimesi tanıma, takdir anlamlarına gelir. Acknowledgement'la da birlikte kullanımı vardır bunun. The scientist was finally given. Bilim insanının sonunda verildi diye söylemiş. Buradaki finally kelimesini de mutlaka bilelim. Yazıyorum şuraya. bir. Ultimately. <clears throat> Eş anlamlısı. Ultimately. iki. In the end. Olur. üç. Eventually. Bunlar eninde sonunda, nihayet anlamına gelen kelimeler, kesin bilmemiz lazım. The scientist was finally given the recognition she deserved for her groundbreaking work. O çığır açan, groundbreaking, çığır açan çalışmasıyla hak ettiği takdiri sonunda da görmüş. Onu söylüyor bize. Şurada da deserved for, hak ettiği anlamına gelen fiilimiz mevcuttur. Devam edelim. Çok yaşayayım, kendim de göreyim. Teşekkür ederim. Bunları kesmiyorum. Doğal olsun. Ders gibi olsun. Contribution var burada. Katkı anlamında kullanılır. Addition ve donation. Hocam bunlar değil. Biliyorum. Yakın anlamlı olarak yazıyorum bunları zaten. Donation'ın ben bağış olduğunu, addition'ın da ek olduğunun farkındayım. Ama bunlar böyle restatement sorularında yakın anlamlı olarak gelinebilirler. O yüzden bunları yazmış oluyorum. Yakın anlamlı, bakın dikkat edin, eş anlamlı değiller. The greatest contribution we can make to the world is to become the best versions of ourselves. Diyor ki dünyaya yapabileceğimiz en büyük katkı neymiş? Is to become, şu hale gelmek, şöyle olmak. Become. The best versions of ourselves, kendimizin en iyi versiyonu, hali olmaktır diye söylüyoruz. Contribution katkı anlamına gelir. Zaten bu kelime de fiil kökenlidir. Contribute'dan türemiştir. Zaten fiil kökenli kelime sayısı da bayağı çoktur. Supplements var burada. Supplement dediğimiz şey bodyci arkadaşlar, sporla uğraşan arkadaşlar biraz fazlasıyla haşır neşir oluyorlar. İşte supplementimi getir moruk, kaç bench basıyorsun falan filan gibi konuşmalara şahitlik ediyorsunuz. Ek, tamamlayıcı ve takviye anlamlarında kullanılır. Ek olarak da karşımıza gelir. E, zaten supplement'in mantığı da ek, takviye edici gıda gibi kullanımı. Addition ek, complement tamamlayıcı olarak karşımıza gelir. To boost my vitamin intake, vitamin alımımı arttırmak için, boost arttırmak anlamında. Increase ile birlikte kullanılır. Unutmayın. Enhance de olur buraya. Arttırmak anlamına geliyor ya. Enhance de olur.
My vitamin intake, I take a daily supplement. Biz diyor, pardon ben diyor bir takviye alıyorum. Nasıl bir takviye? Günlük bir takviye, ek gıda alıyormuş. To ensure, şunu emin olmak için, garantiye almak için, assure etmek için, değil mi? I meet my nutritional needs. Besin ihtiyaçlarımı karşıladığımdan emin olmak için bunu ne yapıyorum? Takviye olarak alıyorum diye söylemiş. Bu da bir bodyci cümlesi gibi karşımıza geliyor. Construction var burada. Yapı, inşa anlamında kullanılır. Creation veyahut da building de yakın anlamlı diyebiliriz bunlara. The construction of new building. Yeni bir binanın yapımı, yeni binanın yapımı daha doğrusu. Buradaki new kelimesine biz novel diyebilirdik. Hatırladınız mı bir önceki videolardan? Novel, new, e, original falan diyebilirdik. Zaten yazıyor, bir daha yazmayalım. Building was delayed. He, delay, delay, delay. Delay dediğim şey ertelemek anlamında kullanılır. Gecikme anlamında kullanılır. Buraya erteleme anlamında put off diyebilirim. Değil mi? Veyahut da buraya işte ne diyebilirim? Şu an hatırlayamadım. Neydi? Ben unuttum bunu. Put off, delay, suspend olabilir. Değil mi? Şurayı unuttum. Arkadaşlar bir hatırlatıverin yorumlarda. Vallahi unuttum. Az sonra hatırlayıp söyleyeceğim size ama. Delay, put off, suspend. Ee, ha tamam hatırladım. Hatırladım. Olmaz olur mu? Postpone var bir de. Tamam, ben de dalga geçmeyin. Postpone var bir de. Due to unforeseen circumstances. Öngörülemeyen koşullar nedeniyle, unforeseen, öngörülemeyen. Zaten foresee kelimesi nedir? Tahmin etmek anlamına gelir. Foreseen tahmin edilen, unforeseen tahmin edilemeyen olmuş olur. Bir sıfatın başına un ekini getirdiğimiz zaman onu tersine çeviririz, değil mi? Limited mesela. Sınırlı anlamına gelirken unlimited yaparsam ben bunu ne olmuş olur? Sınırsız yapmış olurum. Tersine çeviriyorum. Perception var burada. Çok güzel bir kelimedir kendisi. Algı anlamında kullanılır. Sensation, cognition veyahut da insight'la birlikte kullanıyoruz biz bu kelimeyi. Our perception of reality. Gerçeklik algımız, real. Gerçeklik algımız. Abi bu reel mi falan diyorsun ya. Reel sayılar var matematikte. Değil mi? Reel sayıların ne olduğunu çok bilmiyorum ama olsun. Reel sayılar diye bir şey var. Gerçeklik algımız is often shaped by. Genellikle şekillendirilir. Shape, şekillendirme anlamında fiil olarak kullanılabilir. Shape'in bir de normal şekil anlamı da vardır. Hatta yabancı dizi filmleri çok izlediyseniz shape shifter diye şeyler vardır. O işte şekil değiştirenler gibi.
By our own prejudice. Bizim ön yargılarımız tarafından şekillendirilirmiş. Bu prejudice kelimesini de şu popüler olan Pride and Prejudice oyunundan, kitabından hatırlayabilirsiniz. Gurur ve Önyargı var ya, bildin. Klasik. Deception var burada. Deception dediğimiz şey de aldatma, hile. Ama işte Mahmut beni aldattı, of Mahmut o değil. Bildiğin dümdüz böyle dolandırma gibi düşünebilirsiniz. Deceit, cheat ve trick ile birlikte kullanılır. The con artist, con artist dediği şey de dolandırıcı demektir. Dolandırmak da bir sanattır. Deception was so convincing that. Bak burada so that yapısı var. O kadar ikna ediciydi ki so that arasına sıfat veya zarf alan bir şeydi. Bakın burada da ikna edici şeyin sıfatını almış. O kadar ikna ediciydi ki even the police were fooled. Polis bile kandırıldı diye söylemiş. Burada convincing yerine de persuade yazabiliriz. Tamam mı? O da aynı anlama gelir. Deception, aldatma, hile anlamlarında. Deceit, cheat ve trick. Çok iyi bileceğiz. Solidarity var burada. Birlik, dayanışma anlamlarında kullanılır. Askerlerin birliği falan. Ben bunu genelde işte solid, sağlam, soldier, asker, askerlerin sağlam birliği şeklinde kodlamıştım kafama. Onu da yazalım. İşte solid dediğim şey sağlam demek ya. Soldier da asker demek. Ben bu ikisini kendi kafamda kurdum kurdum birleştirdim. Solidarity'ye de askerlerin sağlam birliği diye kodladım kafamda. Hem solid'i hem soldier'ı hem de solidarity'yi öğrenmiş oluyorum bu sayede. Unity, cohesion veya harmony ile birlikte kullanılan birlik, dayanışma anlamlarında. The soldiers fought together in solidarity despite their different backgrounds. Yani farklı geçmişlerine, arka planlarına rağmen birlik içinde, dayanışma içinde savaştılar diye söylüyoruz. Consideration var burada. Düşünce, değerlendirme anlamlarında notice ve attention'la birlikte kullanımı vardır bunun. The author wrote about the importance of consideration all sides of an issue. Yazar bir karar vermeden önce, before making a decision, bir karar vermeden önce bir konunun tüm yönlerini, all sides of an issue, bir konunun tüm yönlerini göz önünde bulundurmanın önemi hakkında yazmış. Göz önünde bulundurmanın önemi hakkında yazmış. Burada da about'u hakkında olarak karşımıza geçiriyoruz.
Tüm yönlerini göz önünde bulundurmanın, düşünce, değerlendirme yapmanın önemi hakkında yazmış. Bunu Türkçe anlamında göz önünde bulundurmada diyebilirsiniz. Burada progress var. Progress ilerleme, kalkınma anlamlarında kullanılır. Advance de aynı şekilde ilerleyiş gibi karşımıza gelir. Progress is impossible. İmkansızdır, mümkün değildir. Ne olmaksızın peki? Sız anlamında. Change. Değişim olmadan ilerleme mümkün değilmiş. Onu söylüyor bize. And those who cannot change their minds. Ve fikirlerini değiştiremeyenler. Buradaki those dediği şey insanlar aslında. People'a denk gelir. Bunu yapamayan insanlar. Ve bunu işte fikirlerini değiştiremeyen insanlar hiçbir şeyi de değiştiremezler diye söylemiş. Buradaki change kelimesini alabiliriz. Change değiştirmek anlamında modify'la, shift'le, alter'la birlikte, adjourn'la birlikte kullanılan yapımızdı. Adjust da biraz daha düzenleme anlamında buraya oturabilir. Purpose var burada. Target, aim, goal ile birlikte kullanılan amaç, hedef. İşte Messi gol attı derken Messi aslında hedefe vurdu gibi de söyleyebiliriz. I need to find my purpose in life. Hayattaki amacımı bulmalıyım. Or I will just be drifting aimlessly. Yoksa amaçsızca, aimless, bakın dikkat edin. Normalde aim kelimesi amaç anlamına gelirken aimless yaptığım zaman amaçsız olmuş oluyor. Yoksa amaçsızca sürüklenip duracağım diye söylemişiz burada. Drift. Drift'i de bilirsin zaten, Tokyo Drift falan dönüyorlar ya meydanlarda böyle şahinciler. Onlardan. Confirmation var burada. Onay, teyit anlamında kullanılır. Verification, validation, approval'la birlikte kullanılır. Zaten bunların hepsi de bu arada fiil kökenli kelimelerdir. İşte confirm'ı, verify'ı, değil mi? Validate'i, hatta approve'uyla bunların aslında onaylamak, teyit etmek anlamlarındaki fiillerdir. Ve bunların isim hali dation'la birlikte. The protagonist sought confirmation of his suspicions. Kahraman şüphelerinin doğrulanmasını istemiş. Yani başrol şüphelerinin doğrulanmasını istemiş. Fakat hiçbir şey bulamamıştır. Found none. Hiçbir şey bulamamış. Property var burada. Malk, ay malk yazıyor. Malk değil arkadaşlar. Tövbe, malk mülk diye bir şey yoktur. Mal mülktür bu. Mal mülk anlamına gelen, mülkiyet anlamına gelen bir kelimede asset veyahut da valuable thing ile birlikte kullanılır.
Fikri was accused of, be accused of ile suçlanmak demektir. Bunu mutlaka not alın. İle suçlanmak. Stealing property. Mal çalmakla suçlanıyormuş. Fakat diyor Fikri masummuş söylüyor bize. Bu da mal mülk anlamına gelen property kelimemiz diyelim. Ve ilk girişimizi böyle yapmış olalım. Bir sonraki videoda da eş anlamlarını eşleştirelim. Ondan sonra da yolumuza devam edelim efendim. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.